İyi akşamlar değerli futbol severler. Konya'daki gol düellosunu Konyaspor kazandı. Galatasaray ve Konyaspor bugün Konya'da karşı karşıya geldiler ve Galatasaray 4-3 kaybetti. Bu sezon İstanbul dışındaki deplasmanlarındaki ilk mağlubiyeti Galatasaray'ın. Konyaspor'a tarihinde ilk defa 4 gol yediği bir maç oldu. Onun dışında bu sezon kalesinde 3 gol, 4 gol gördüğü ilk maç diğer yandan da rekor üstüne rekorlar kırdı bu akşam Galatasaray. Futbolun şakası yok. Futbol böyle bir oyun, şakası yok. Sahada gerekenleri yapmadığınız zaman hiç beklemediğiniz skorlarla karşı karşıya gelebilirsiniz. İsmail Kartal'ın Galatasaray'a karşı galibiyeti yok. Konyaspor'un son 10 yıllardır Galatasaray'a karşı galibiyeti yok. Son 5 maçında sadece bir galibiyeti olan Konyaspor bu akşam kıran kırana kendince bir mücadele verdi ve maçı 4-3 kazandı. Maç Konyaspor'un hakkıydı. Galatasaray kazanmak istemedi bu akşam. İstekliyse, iştahlıysa bir Daci'ye yetmez Galatasaray. İsteksizse, iştahsızsa milyon dolarlar olsa kulübeniz 3 puanı getirmez Galatasaray. Bugün bunun bir yansımasını gördük Konya'da. Konyaspor'daki Daci maçın adamıydı, akşamın yıldızıydı diyebiliriz. Galatasaray onu durduramadı. Ataklarında, defans arkasına yaptığı koşularda bir Daci'ye Galatasaray yetemedi. Nitekim birinci golden sonra Daci'nin kullanılan bir serbest vuruşta topu kullanacak kişiye gözleriyle arkaya at, arkaya at şeklindeki o iştahlı bakışları zaten aslında bu akşamki skorun sinyallerini vermişti. Galatasaray ilk 30 dakika iki taraftan da aslında. Yani sadece Galatasaray değil, Konyaspor'un da şutu yok. İlk 20 dakikada 0 şut. İlk 30 dakikada kaleyi bulan şut yok. 35'ten 40'tan sonra oyun açıldı. Orada da Konyaspor ilk golü buldu ve öne geçti. Diagne bugün 2 gol attı ama yeterli mi? Değil. Oğulcan bir gol bir asist yaptı. Yeterli mi? Değil. Neden? Sadece bireysel başarılarla veya bireysel öne çıkmalarla takım o 3 puanı alamıyor, kazanamıyor. Bir önceki maçta Taylan sarı kart cezalısıydı ve yerine Donk oynamıştı. Bu akşam Taylan kendi mevkisinde ön libero'da oynadı. Donk defans bloğunda yerini aldı. Ancak skor geçen haftaya göre gene değişmedi. Haftalardır Taylan'ın performansını ve başarısını konuşuyoruz. Çokça da konuşuluyor medyada. Ancak sadece Taylan galibiyeti getirmiyor. Neden? Futbol bir takım oyunu. Bir önceki maçta da söylediğimiz gibi özellikle Feghouli'nin sakatlığı hücum hatlarında Galatasaray'ı çok zora soktu. Şimdi bu hafta da yine orta sahada Arda kart cezalısı. Orta alanda Arda eksik. Sağ tarafta Feghouli eksik. Onun yerine Ömer Bayram'la, Emre Akbaba'yla, Oğulcan sağ kanatta olacak şekilde bugün ilk 11'i sahaya çıktı Galatasaray. Ama hücum yollarında gene eksiklikler oldu.
Diagne topla buluşmayı çok başarılı bir şekilde sağladı ilk golde. Tam bir santrafor duruşuyla karşı karşıya vurdu ve gol oldu. 1-1'e getirdi maçı. Ancak bunlar yeterli değil. Hücum organizasyonunda Galatasaray'ın daha atak olması lazım. Galatasaray ilk 30 dakika neredeyse oyunu kendi yarı sahasında kabul etti. 59'a 41 oldu bir ara toplu oynama oranı Konyaspor lehine. Bu normalde Galatasaray'ın oynadığı maçlarda karşılaşılan bir istatistik değil. Ancak bunun da bir sebebi var. Çünkü kaptanı yoktu bu akşam Galatasaray'ın. Arda kart cezalısı olduğu için yoktu. Kaptan derken aslında bir liderin eksikliği vardı sahada. Sanki başında bir büyüğü yokmuş gibi kendi yarı sahasında oyunu kabullenen, özgüveni eksik, futbol oynarken pası nereye versem de bir an önce benden çıksa topu çevirelim. Linnes ortaya dönüyor. O Taylan'a. Taylan tekrar öbür tarafa veriyor. Saracchi, Ömer. Top böyle dönüyor duruyor ama hücuma doğru topu çıkartacak Emre Akbaba ve Belhanda bu akşam çok eksik kaldılar. Feghouli'nin yokluğunda, Arda'nın yokluğunda normalde Emre Akbaba ve Belhanda'nın daha fazla inisiyatif alıp geriye doğru yaklaşıp oyunu topu alması Taylan'dan, defans bloğundan ve oyunu kurması beklenirdi normalde. Ama bunları göremedik. İlk yarıda Belhanda resmen kayıptı. Geçen hafta sol taraftan Saracchi ile sağ taraftan Linnes'le akın akın ortalar yaptı Galatasaray. Çok başarılı da ortalar yaptı ama Oğulcan forvetli olduğu için toplarla buluşamamıştı. Bu akşam da tam tersi. Saracchi'nin her topu pas hatası. Linnes'in topları genelde pas hatası. İlk yarıda böyle ne yaptığını bilmeyen, ayağa pas yapamayan, pas hatasını çok yapan bir Galatasaray. Konyaspor'un golüyle kendine geldi. Ondan sonra pozisyon aramaya başladı. İlk yarının uzatma dakikalarında da Diagne ile 1-1'i yakaladı. Bu sefer ikinci yarının başında daha 50. saniyede 2-1 geri düştü tekrar. Bir daha irkildi. Yeniden topla oynamaya başladı Galatasaray. Çıkmaya başladı. Bu sefer de Oğulcan çok müsait pozisyonda bomboş topu kafayla vuramadı. Omzuna çarpan top out'a çıktı. Orada da beraberliği yakalayabilirdi. Ama olmadı. Sadece bunlarla olmuyor. Yani o pozisyonu gol yapsa da Oğulcan. Konyaspor bu akşam çok iştahlıydı. Dacı özellikle defans arkasına sarkan toplarda meyvesini toplayınca gol pozisyonlarını arka arkaya yakalayınca bu sefer hep uzun toplarla defans arkasına çok derin boşluklar veriyor çünkü Galatasaray. Normalde önceki haftalarda bu eksikliğini hücum hattındaki başarısıyla tamamlıyordu. Ama bu akşam defansta bu şekilde açıklar vermekle beraber ofansif anlamda da çok pozisyon üretemedi Galatasaray. Bunun için de çok istekli değildi aslında. Özellikle 39. dakikada Ömer Bayram'ın gördüğü sarı kart aslında maçın özeti. Nasıl ki geçen maçta Emre Kılınç çok acemice bir kırmızı kart gördü. Rakibi arkadan topla uzak ara bir mesafede yaptığı hareketle, doğrudan rakibe yaptığı hareketle kırmızı kart gördü. Aynı bu akşam da Ömer Bayram 39. dakikada rakibi kendisini geçince sol eliyle arkasından çevirerek oyuncuyu yere aldı ve sarı kart gördü. Yani biz top oynayamıyoruz, biz topu çeviremiyoruz, koşamıyoruz, pozisyon üretemiyoruz. Sen de üretme.
Çok lakayt bir şekilde bir halı saha maçı edasında sarı kart gördü. Nitekim bu Galatasaray'ın motivasyonunu ve Konyaspor'un motivasyonunu özetleyen bir dakika maçta 39. dakika Ömer Bayram'ın gördüğü sarı kart. Devamındaki top zaten Konyaspor lehine gol oldu, 1-0 oldu. Devamında da maç böyle devam etti. Yani ikinci yarıda da topu Konyaspor oynadı. Galatasaray karşı koymaya çalıştı. Konyaspor bu akşam maça motive olmuştu. Kazanmak için sahaya çıkmıştı. Aynı geçen hafta Antalyaspor karşısında yaptığı gibi Galatasaray. Nasıl önceki maçlarda yenildi. Bunda da çıkar yeneriz. Yürüye yürüye top oynayalım. Şimdi Konyaspor'a karşı da onlar üstümüze bir gelsin biz çıkarız, pozisyon buluruz, atarız. Olmuyor işte. Yani Taylan'ın çok iyi oynaması, defans bloğunun iyi olması, kalede Okan'ın iyi olması bir anda her şey alt üst olabilir. Maçı kazanmak istemezseniz, maça motive olmazsanız her şey olabilir. Babel girdi son 10 dakikada. Bir şut çekti, dönüşünde Oğulcan tekrar gol yaptı. İşte Babel başarılı bir ayak. Feghouli, Arda da başarılı ayaklar. Onlar bu akşam olmadığı için yerini doldurmanız lazım. Galatasaray gibi bir kulüpte, şampiyonluğa oynayan bir kulüpte, çıktığı her maçı şampiyonluk için bir adım olarak gören bir takımda kadro derinliğinin olması lazım. Yani Arda yoksa, Feghouli yoksa onun yerine oynayan futbolcuların daha fazla inisiyatif alıp hücum yönünde takımı taşıması lazım. Belhanda ve Emre Akbaba'dan bunu göremedik. Hep Falcao tartışılıyor haftalardır. Özellikle son maçındaki olaylardan sonra hani 20 dakika girdi, 15 dakika oynadı. Bir sakatlıkla hemen çıktı. Şimdi Inter Miami takımı da onu tekrar askıya almış konuşuluyor. Yani bu kadar sakatsa o zaman biz de almayalım gibilerinden ama esas konu burada Falcao değil. Burada kaçırdığımız bir nokta var. Emre Akbaba çok ciddi bir problem bence şu anda Galatasaray için. Beklediği futbolu bir türlü sergileyemiyor. Seyircinin beklediği, takımın, teknik kadronun beklediği oyunu gösteremiyor. Şimdi bu akşam özellikle onun ve Belhanda'nın geriden aldığı toplarla oyunu kurup ofansif anlamda hücuma taşıması lazım takımı. Yapabildi mi? Yapamadı. Oğulcan genç oyuncu, mücadele ediyor. Çok net pozisyonda karşı karşıya atamadı. Atsa çok farklı olabilirdi maç. Bir gol bir asisti var. Yetersiz. Diagne penaltıyı ilk seferinde kaçırdı. Hakemin verdiği karar doğruydu yani %100. Daha topa dokunmadan bir metre önde iki ayağıyla birlikte. Bunları tartışmaya gerek yok. Ama devamındaki ikinci penaltıda golü attı. İkinci golü atmış oldu. İki gol attı Diagne. Yeterli mi? Yetersiz. O da boş kaleye kaçırdı topu. Atsa çok farklı olabilirdi. 3 günde 4 günde bir maçın oynandığı pandemi sezonunda bu tarz hatalar yapma lüksünüz yok. Boş kaleyi bulduğunuz zaman atmanız gerekiyor. Atamazsanız size karşı motive olan takımlar hiç beklemediğiniz şekilde golleri bulur ve mağlubiyetle sahadan ayrılırsınız. Haftalardır Galatasaray bunun sıkıntısını yaşıyor.
Güçlü olan değil, adapte olan kazanıyor bu sene. Çünkü 3 günde, 4 günde bir maçın oynandığı, bir ayda 7, 8, 10 maçın oynandığı bir sezon. Sürekli sakatlıklar, sürekli cezalar. Galatasaray'da bugün 7 eksik vardı. Sakatlar artı cezalılar az kadroda. Geçen haftaya göre 3-4 farklı rotasyonla çıkıyorsunuz. Her maça bu şekilde. O yüzden sahadaki motivasyonu sağlamak çok önemli. Arda takıma destek olmak için kadroda olmadığı halde geldi ama yeterli değil. Saha içinde de inisiyatif alan, liderlik sergileyen oyuncuların olması lazım. Galatasaray temel problemleri çözmediği sürece maçlar gider gelir. 90 dakika değil, 110 dakika değil, 130 dakikada oynansa maçı kazanamazsınız. Ama siz kazanmak istemedikten sonra milyonlarca dolar olabilir kulübeniz. Hiçbir önemi yok. 3 puanı getirmez. 1 puanı bile getirmez. O yüzden şapkayı öne koyup düşünmek lazım. Kazandığı zaman iyi, kaybettiği zaman kötü değil. Konu bu değil kesinlikle. Sahada başarılı ayakların eksikliği içinden yeni liderlerin çıkmasını gerektirmesi lazım. Bunların eksikliği var Galatasaray'da. Temel bir takım eksikler var. Belhanda'nın bu şekilde geri planda kalması takımı geri düşürür. Emre Akbaba'nın bekleni verememesi bekleneni geri düşürür. Saracchi'nin ortaları, Ömer Bayram'ın ortaları bakmadan bodoslama ortalar ceza sahasında Konyaspor'un defansıyla karşılaşır ve karşı atak şeklinde dönüşür. Sürekli İsmail Kartal'ın oyun anlayışı zaten defans arkasından uzun toplar. Bunlarla da sürekli başarıya ulaştı. Bu şekilde aynı şeyleri denemeye devam ederseniz netice alamazsınız. Dolayısıyla kurgusal anlamda defans bloğu ve Taylan geri tarafta az çok Galatasaray oturdu. Marcao, Marcao Donk olmadığı zaman Luyindama Donk. Burası oturdu. Ama orta saha ve ofansif anlamda Galatasaray'ın çözüm üretecek yeni transferler yapması lazım ki zaten yönetim de bunun için uğraşıyor. Ama bu akşam çok daha iyi bir özet oldu. Dolayısıyla hazırlıklarını bundan sonraki maçlar için Galatasaray'ın bu şekilde yapması lazım. Sürpriz değildi bu akşam. Açıkçası oyunun ilk 15 dakikasını izledikten sonra beraberlik iyi bir skordu Galatasaray için. Konyaspor hak ederek kazandı bence. Konyaspor'u da tebrik etmek lazım. Özellikle motivasyonundan dolayı. Dediğimiz gibi bu sezon motivasyon sezonu, pandemi sezonu, 3 günde bir, 4 günde bir motivasyonunu muhafaza eden, kendini diri tutan, her maça mental olarak da hazırlanan, sadece fizik olarak değil, taktik olarak değil, mental olarak da hazırlayan takımlar başarılı olacaklar. Nitekim Gaziantep de kazandı ve iyice zirve yarışında ortak oldu. Galatasaray bu akşam da kaybetti. Dolayısıyla ilk 6'daki takımların hepsi şu anda şampiyonluğa aday. Böyle bir sezon yaşıyoruz. Sürpriz bir takım da şampiyon olabilir. Dört büyüklerden biri olamayabilir. Her şeye açık bir sezon. Bu sezon güçlü olan değil, kadrosu zengin olan değil, kulübesi pahalı olan değil, adapte olan kazanacak. Bir sonraki maçta görüşene kadar kendinize iyi bakın.